Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 174. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir çokgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCDF bir düzgün altıgen, AK eşittir KF, CM eşittir MK, BM eşittir 3 birim, MA eşittir X birim olduğuna göre X kaçtır diye sormuş. Şimdi daha rahat çözebilmek için şekli şu şekilde yakınlaştıracağım. Şimdi şekil düzgün altıgen olduğuna göre iç açıları 120'şer derecedir. Yani buradaki açı 120 derece. Aynı şekilde buradaki açı da yine 120 derece olmuş oluyor. Şekil düzgün altıgen olduğuna göre bütün kenarlar birbirine eşit. Yani burada BA uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi x artı 3 olduğu için AF uzunluğu da x artı 3. İki eş parçaya böldüğü için buralar gördüğünüz gibi x artı 3 bölü 2, x artı 3 bölü 2 şeklinde buraya ayırabiliriz. Daha sonra burası da yine düzgün altıgenin bir kenarı olduğu için x artı 3 olur. Şimdi birinci çözüm olarak şunu söyleyeceğim. Şimdi dikkat ederseniz buradaki üçgenle burada gördüğünüz üçgenlere göre kosinüs teoremleri yazdığınızda buradaki MK uzunluğu ile MC uzunluğunu birbirine eşit olarak verdiği için burada kosinüs teoremlerini yazıp birbirine eşitlediğinizde x'i bulabilirsiniz. Ama ben burada Pisagor'la yapmak istiyorum. O çözümü size bıraktım. Şimdi Pisagor yapabilmek için de burada mesela şurası 120 derece olduğuna göre 120 derecenin dış açısı da uzattığınız zaman ya böyle ya da böyle uzatabilirsiniz. İki taraftan da çözülebilir. Ben şu şekilde çözeceğim. Şimdi ben burayı böyle uzattığımda K noktasından buraya dik indirdiğimde gördüğünüz gibi burada bir 30-60-90 üçgen oluşturmuş oluyorum. Şimdi şurası 60 derece olduğu için gördüğünüz gibi burası yine 30 derece olmuş oluyor. Şimdi kolaylık olması için ben buradaki eşit olan parçalara 2K diyeceğim. Yani düzgün altıgenin bir kenarı gördüğünüz gibi 4K olmuş olsun. O yüzden buradaki 30-60-90 üçgenine göre 90'ın karşısı 2K ise burası K olur. Burası da gördüğünüz gibi K kök 3 olmuş oluyor. Düzgün altıgenin kenarına 4K dediğimiz için burası da 4K olması için X uzunluğuna gördüğünüz gibi K cinsinden yazarsak buraya 4K eksi 3 kalmış oluyor. Şimdi burada da Pisagor yapabilmek adına ben yine burayı böyle uzatıyorum şu şekilde. Burada yine C'den bir tane dikme indirdiğimde gördüğünüz gibi burası yine 60 derece. Burası da yine 30 derece olacağı için 30-60-90 üçgenine göre burası 2K. Burası da 2 kök 3K gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Dikkat ederseniz burada iki tane Pisagor oluşturacağım. Yani MK hipotenüsü ile buradaki MC hipotenüsü birbirine eşit olduğuna göre buradaki dik üçgenle burada gördüğünüz alt taraftaki şu dik üçgende Pisagor yapmaya çalışacağız. Şimdi onu yapabilmek için bakın şuradaki uzunluğumuz toplamda ne olmuş oldu? Yani şuradaki toplam uzunluğumuz gördüğünüz gibi 5K eksi 3 olmuş oluyor. Bakın buranın tamamı da Pisagor yapabilmek adına şuranın tamamını almamız lazım. Şu kısmı. Burası 2K artı 3. Burası da yine 2 kök 3K zaten gelmiş oldu. Şimdi iki dik üçgende Pisagor'u yazarsam yan tarafa yazıyorum. Buradaki üçgende Pisagor'u yazdığınızda gördüğünüz gibi önce Pisagor'u bir yazalım. 5K eksi 3'ün karesi artı 2 kök 3 K'nın pardon K kök 3'tü. K kök 3'ün karesi eşittir. Alt taraftaki Pisagor'u yazdığınızda da gördüğünüz gibi orası 2K artı 3'ün karesi geliyor. Artı burada da gördüğünüz gibi buraya 2 kök 3K dediğimiz için orası da 2 kök 3K'nın karesi gelmiş oluyor. Şimdi bu ifadeleri açacağım şimdi alt tarafa. Açtığınız zaman gördüğünüz gibi şu ifadeyi açtığınızda oradan ne geliyor? 25K kare eksi terimlerin çarpımından 2 katından 30K geliyor. Artı 3'ün karesinden 9 geliyor burası. Daha sonra devam edersek K kök 3'ün karesinden burası 9K kare olmuş oluyor. Pardon. K kök 3'ün karesinden 3K kare gelmiş oluyor. Buradan sonra sağ taraftaki parantezi açtığınızda 4K kare artı terimlerin çarpımının 2 katından gördüğünüz gibi 12K artı 9 artı 2 kök 3'ün karesinden de 12K kare gelmiş oluyor. Daha sonra tüm terimleri ben sadeleştirip düzenlemeler yaptığımda buradaki 9'lar gördüğünüz gibi birbirini götürüyor. Sol tarafta 25K kare ile 3K kareyi toplarsanız 28K kare kalıyor. Burada da 4 ile 12'yi topladığınızda 16 kalıyor. 28'den 16'yı çıkarırsam, hepsini sol tarafa toplarsam 28 eksi 16'dan burada gördüğünüz gibi 12K kare kalmış oldu. Daha sonra bu 12K'yı da sol tarafa atalım. Hatta sayı kalmadığı için eksi 30K'yı biz sağ tarafa atarsak 30 artı 12'den gördüğünüz gibi orası 42K olmuş oluyor. Her tarafı örneğin 6K'ya sadeleştirebiliriz. Her tarafı 6K'ya bölersem sol tarafta gördüğünüz gibi 2K kalıyor. 42'yi 6K'ya bölersem burada da gördüğünüz gibi 7 kalır. 2K 7 ise K buradan gördüğünüz gibi 7 bölü 2 olmuş oldu. Zaten burada da x'i bulmuş oluyoruz zaten. X dediğimiz uzunluk gördüğünüz gibi 4K eksi 3 olduğu için buradan da 4K eksi 3 lazım bize. X eşittir. 4K dediğimiz ifadede 2K 7 ise 2K 14 olur. 2K 14 ise 14 eksi 3'ten cevap gördüğünüz gibi 11 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş oldu. Tabi dediğim gibi siz burada farklı bir Pisagorlar da bulabilirsiniz. Mesela şu şekilde de bakın şuradan 30 60 90 üçgen oluşturabilirdiniz. Bu şekilde de uzattığınızda şuradaki dik üçgenle buradaki dik üçgenle yine Pisagor yaparak da çözebilirdik. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.